Efendim, konumuz Atatürk. Ee, Atatürk'ten e, bahsederken benim böyle oturmam doğru olmaz. Atatürk'ün anısından ve sizlerden özür dileyerek sağlığım el vermediği için oturarak anlatmama izin rica ediyorum. Şimdi Atatürk'ün ben insan tarafını, özel tarafını anlatmaya çalışacağım. Ee, onun dahi olduğu, asker olduğu, devlet kurucu olduğu, büyük devrimciliği hepsi biliniyor. Ben ama daha az bilinen, daha az konuşulan, daha küçük şeylerden bahsetmek istiyorum. Atatürk'ün annesine saygısı böyle aşka benzer bir saygıdır. O Ankara'ya geldikten sonra Çankaya'da Atatürk, onun Atatürk annesinin elini öpmeden, duasını almadan hiçbir zaman evden çıkmıyor. Annesine hep öyle bir yakınlığı var. Annesi de onu hala bir küçük Mustafa olarak görüyor. Reis-i Cumhur olduğu zaman da. Ama büyük taarruzdan sonra da Atatürk'ün elini öpmeye teşebbüs ediyor o zaferden dolayı. Çocukluğunda o oyunlara pek katılmıyor. Daha çok seyrediyor, daha çok ya da evinin penceresinden bakıyor, kitap okuyor. Öyle geçiyor. Çocuk oyunlarına fazla yakın değil. Çok temiz giyiniyor çocukluğundan beri. Bu ölünceye kadar öyle sürmüştür. Türkiye'nin en güzel, en yakışıklı erkeği olmuştur o sayede. Çok temiz giyinen bir insan. Her gün, her sabah mutlaka tıraş oluyor. Savaşta bile olsa bu tıraş işi aksamıyor. Savaşta bile olsa o zar şartlar altında bile yine her gün yıkanıyor. Böyle temiz, titiz bir insan. <coughs> Spor olarak ata biniyor, yürüyor, yüzüyor. Son zamanlarında yüzüyor Florya'da. Onun dışında bir de e, spor sayarak bilardo oynuyor. Spor sayarak bilardo oynuyor. E, Selanik'teki dans okuluna lisedeyken bir arkadaşıyla birlikte devam ederek bir dans öğrenmek istiyor. Geleceğe bir hazırlık. Ne kadar öngörüşlü olduğunu da anlatıyor. Sonradan Atatürk o büyük Cumhuriyet balolarında işte vals, olağanüstü vals yapabiliyor. Daha sonra bir de olağanüstü güzel zeybek oynuyor.
Atatürk'ün boyu bir yetmiş dört, boyu hakkında tartışma vardı. Şimdi doğru rakamları veriyorum. Yaka sayısı kırk bir kırk iki. Sıtma ve böbrek sorunları var. Daha sonra aşırı yorgunluktan kalbinde bir tekleme oluyor. Ee, İzmir'de işte iki üç ay istirahat etmek zorunda kalıyor. Ama e, genel olarak çok dayanıklı bir insan. Atatürk'ün yakınları onu hep bu hastalıklarını bilseler de bilmeseler de çok sağlıklı diye anlatıyorlar. O kadar sağlıklı değil ama dayanıklılığı yüzünden öyle görünüyor. Çok neşeli bir insan. Gülen resmi ne yazık ki çok az. Ama e, bunlar artık ortaya çıkmaya başladı, gülen resimleri. Allah'a çok şükür. Keşke hepsi bir araya toplansa. Yakınları diyorlar ki işte e, yalnız iyimser, yalnız şakacı, hem şakacı hem güler yüzlü. Bazı yakın arkadaşlarını da Nuri Conker gibi onları da onları e, yani onlara muziplik de yapıyor. Böyle bir kişiliği var. İnsanca kişiliği, öyle hep heykel gibi duran bir adam değil. Söz konusu da değil. Geç uyuyor, zor uyuyor. Birçok konuların kafasında böyle kaynaştığı bir insan erken uyuması e, mümkün değil. Zaten ya konuşarak geceyi geç saate kadar oturuyor yahut kitap okuyor. Kitap beğeniyorsa sabaha kadar okuyup bitirmeden uyumuyor. E, gözü yaşarıyorsa tülbent parçalarıyla gözünün yaşını silerek kitabı okumaya çalışıyor. Çok etkileyici bir hatip. Şimdi işte Atatürk'ün konuşmaları otuz cilt olarak yayınlandı. İşte dersiniz ki işte ne çok konuşmuş ama bu konuşmaları incelemek lazım. Her biri bir sanat eseridir. Hiçbirinde aynı cümlenin tekrarı söz konusu değildir. Çok etkili, çok sınırlı, yani temasının dışına hiç taşmadan istediği sonucu alabilen, halka çok rahat e, ulaşabilen bir hitabet tarzı. E, Türkiye henüz onun kadar etkili bir hatibi henüz hiç görmedi. Hiç görmedi. Nutuk çok iyi bir yazar olduğunu da gösteriyor. Nutkun içinde hem tarih, hem anılar, hem diyaloglar, hem polemik bölümü, hem övme bölümü, hem e, eleştiri bölümü, her şey olan çok Türk edebiyatı için, Türk dili için klasik nitelikte, değerde bir sanat eseridir. Sabah kahvaltısı gibi bir alışkanlığı yok, kahve içiyor. Öğlen yemeğini kısa bir süre dışında, ilk Cumhurbaşkanı olduğu zaman protokol gibi gereği öğlenleri biraz birlikte bir yemek yeniyor, sonra bırakıyor onu. Öğlen yemeği bir bardak ayrana yahut limonataya, işte bir dilim ekmeği küçük, küçük parçalar halinde kesip batırıp yiyor. İşte öğlen yemeği bundan ibaret. O kadar. Çok tertipli bir insan. Hem eşyalarıyla tertipli, hem giyimi kuşamıyla tertipli, hem insan ilişkilerinde çok tertipli.
Tabiata aşık, yeşile aşık, ağaca, çiçeklere aşık. Orman çiftliği bir yarı bataklık, yarı çöl halinde çorak bir yerdi. Bugün e, yeşil deniz orası. Şimdi oradaki her ağaçta Atatürk'ün hakkı ve etkisi vardır. Emeği vardır. E, onları, onları kesenlerin içi sızlasın. Ya insanları da, hayvanları da her medeni insan gibi tabii hayvansever. Atı ve köpeği özellikle çok seviyor. Ee, her zaman atları oluyor. Binebildiği sürece ata biniyor. O onun bir çeşit sporu oluyor. De köpeği var. Son köpeği Fox. O kadar şımartıyor ki onu, bilardo oynarken masanın üzerine çıkıyor, topları yere atıyor. Sonunda artık e, Fox'la bilardo birlikte oynamak kabil olmadığı anlaşılıyor. Öyle sevdiği e, oyun bir tanesi önemli. Yakın arkadaşı, çocukluk arkadaşı, can yoldaşı Salih Bozoklu tavla oynuyor. Yeniyor ya da yeniliyor, önemli değil. Demin bilardodan bahsetmiştim. İskambil oynuyor. Porkeri iyi bildiği anlaşılıyor. Eğer kazanırsa gecenin sonunda kazandığı paraları bu bir oyundu deyip gene herkese paralarını iade ediyor. Ee, sahiden kumar oynayan arkadaşlarına karşı son derece şey sert. Hiç bu işi sevmiyor. Bu işi sevmiyor. Çok nazik, çok kibar, çok incelikli bir insan. Yani e, bir dileği olduğunu öğrendiği, diyelim ki o köşkünde çalışan uşak bile içeri girse ayağa kalkıyor. Bu, bu incelikte bir insan. Kadınlara nezaketi sonsuz. E, yani kadının hor görüldüğü bir dönemden kadının baş tacı edildiği bir döneme geçildiği zaman işte lider olacak bir insan onun gereğini yapıyor. Atatürk'ün arkadaşları Atatürk'ün ettiği hiçbir küfrü bize anlatamıyorlar. Yok çünkü böyle bir şey. Ee, en ağır lafı hebenneka, aptal, o kadar. O yetiyor. Sofrası bir akademik, bir, bir bilimsel bir platform gibi. Atatürk hem kendi düşüncelerini anlatıyor, hem memleketin aydınlarının neler düşündüğünü de bu yolla öğreniyor. Ondan da kalmıyor. Mütemadiyen Anadolu'yu geziyor. Hiç durmadan geziyor. Yani Eskişehir'e ben saydım on üç kere gitmiş. on üç kere, on iki, on üç kere gitmiş. Şimdi ayrıca olağanüstü çok okuyor. Yani kendisini diğer bütün arkadaşlarından ayıran, öne çıkaran, onu çok etkili yapan da bu onun küçüklüğünden beri okuyor olması. Elime iki kuruş geçse bir kuruşunu kitaba verirdim diyor. Yani bakla tarlasında karga kovaladığını anlatacağımıza çocuklarımıza bence bunu anlatsak daha iyi olacak. Çünkü ne yazık ki dünyada en az okuyan milletlerin arasında yer almaya başladık. İnsan bundan utanıyor, üzülüyor.
Okuduğu bilinen, tespit edilebilen kitap sayısı üç bin dokuz yüz doksan beş. Yani kafasında bir kütüphane taşıyor. Şimdi o, hangi konuyu açsanız o konuda onun hazırlıklı olduğunu görüyorsunuz. Hiçbir konu onun için e, sürpriz olmuyor o yüzden. Hiçbir şekilde ona bir emri vaki yapılamıyor. E, o, o bakımdan o liderliğinin o e, tartışılmaz büyüklüğü bu bilgisinden de yararlanıyor. Sanata çok düşkün. Çocuk e, opereti geliyor Ankara'ya, ona da gidip, onu da gidip seyrediyor. Nasıl oluyor acaba diye herhalde. Onun dışında sanatçıya son derece saygılı. Hatta işte diyor ki hepiniz Cumhurbaşkanı, Başbakan, milletvekili olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız. Ee, sanatçılara en önemli yeri veriyor her zaman, her konuda. Ee, İzmir'deyken bin dokuz yüz yirmi üçte şehir tiyatrosu heyeti kendisini ziyaret etmeye geldiği zaman hanımlar çıkacak mı sahneye diye soruyor. İzin verirseniz tabii diyor. Yani o güne kadar çünkü umumiyette azınlıktan insanlar çıkıyor. Türk hanımlarına izin çıkmıyor. Ee, izin yok. O, o Türkçeyi tabii yarım yamalak konuştuklar. Bir Türk hanımlarına çıkması Türkçenin de kurtuluşu oluyor. Vasfi Rıza Bey anılarında biz milli iradeyle sahneye çıktı bizim hanımlarımız diye öyle, öyle yazar. Öyle yazar. Türkiye'deki sanatla ilgili pek çok kuruluşun, kurumun, atılımın arkasında Atatürk vardır. Hepsinde Atatürk'ün yani imzası vardır. Yani tek kuruş, tek kuruşa bile kurşun attığımız o en fakir zamanımızda, yani Cumhuriyet kurulduğu zaman fakir bir köylü devletiydi. Bunu, bu gerçeği bir bilelim. O zaman bile biz her yıl otuz kırk genci batıya sanat ve fen öğrenmeleri için yolluyorduk. Birçok bilim adamımız ve pek çok sanatçımız işte bu fedakarlığın sonucu olarak Türkiye'ye döndüler. Kime baksanız o dönemin Avrupa'ya eğitime yollanmış insanıdır. Dost meclislerinde Atatürk kendi de şarkı söylüyor, türkü söylüyor. Hatta iki tane de gazel söylüyormuş. Ee, ama plak olsaydı keşke de bunlar kayda geçebilseydi ne güzel olurdu. Ee, sesinin çok hoş, yumuşak, e, konuştuğu zaman da iyi tınlayan, çok uzaktan bile bir çelik sesi gibi kolayca e, anlaşılabilen bir sesi olduğunu yazıyor dinle, dinleme tanıkları. Bir ağaç dalını kesecekler, yanında da bunun yazlık evi var, iki katlı Yalova'da. O ağaç dalını kestirtmemek için Çınarın, ağacın dalını evi beş metre geri aldırıyor. Bu dünyada yapılmamış bir şey. Çevrecilik henüz daha dünyanın gündemine gelmemiş bir şey. Atatürk bununla çevreciliği, doğaya olan saygıyı dünya gündemine sokmuş bir insandır. Bugün o çınarda, o evde bu anlayışın, doğaya saygı anlayışının iki anıtı olarak orada duruyor. Orada duruyor. Ama bunu dünyaya biz anlatmayı beceremiyoruz. Atatürk'ü zaten iyi anlatmayı, çocuklarımıza iyi anlatmayı da beceremedik. Doğrusu bu. Bugün televizyonlarda zaman zaman böyle kırık dökük bazı insanı rahatsız eden Atatürk karşıtı konuşmaları dinlediğim zaman onlara kızmıyorum. Onların arkasındaki eğitime kızıyorum. Yetersiz eğitime. Biz bize bütün bunları bahşetmiş olan insana nankörlük edemeyiz. Onun kadrini bilmezlik edemeyiz. Aksi halde bize çok kötü şeyler söylerler. Tarihe millet olarak da biz nankör bir millet olarak geçeriz. Tanrı bizi böyle bir tehlikeden korusun. Son olarak şeyi söylemek istiyorum. Atatürk kendisine pek çok şey hediye edilmiştir. Evler, çiftlikler. Bu Ankara çiftliğini yaptıktan sonra burası bir örnek olmuştur. Çocuklar gelip burada staj görmüşlerdir. Pek çok modern tarım bu çiftlikler vasıtasıyla köylere yayılmıştır. Buralardan gelen bir para varsa ondan yeni bir, bir şey alınmış. Yine o çevrenin köylüleri için yararlı olmasına çalışmıştır. Atatürk bütün bunlar, şimdi Atatürk'ün servetini konuşuyorlar da, Atatürk'ün serveti milletin servetiydi. Yani bundan ötürü cebine para giriyordu da Atatürk o nelere geziyordu, tozuyordu, öyle bir şey yok. Atatürk sonunda bütün bunları da kız kardeşi vardı. Ailesinin uzak da olsa fertleri vardı, hiçbirine bırakmadı. Bütün bunları milletine hibe etti. Zaten milletten gelmişti, milletine geri verdi. Atatürk insan olarak her insan gibi elbette kusurları vardı. Ama bunca yıl sonra, bunca inanılmaz başarılardan ve milletimizin, milletimizin minnettar olacağı iyiliklerden ve nimetlerden sonra o küçük kusurları bahsetmek küçük insanlara mahsustur. Biz öyle değiliz. Biz öyle değiliz. Onu saygıyla, minnetle, vefayla anıyoruz. Saygılar sunuyorum.
E bunu da alsaydık keşke.
Fakat yok. Fakat Gabor anılarını yazar.